Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün burada gördüğünüz tabii milattan önceden kalma bir radyo.
Hayır, seksen yıl öncenin Philips nostaljik radyosu.
Hmm. O zaman seksenin beş katının.
Kimden kalmış Ali Cem bu?
Babamın babasının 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 babasından.
Hayır, hayır. Anneannenin babasından.
Ya tamam tamam hadi. İnşallah patlamaz. Bismillah. Tüh.
Tuşları var.
Açıl. Açıldı mı? Şöyle.
Frekans mı ayarlıyorsun?
He, Ankara'ya getir. Ankara'da çeker. Sesini açalım. Evet. Bismillah. Sen olmadı. Bu. Sen. Olmadı.
Frekans ayarlayamadın herhalde.
Yok ya, Ankara'ya.
Ses.
Sesini açalım. Kapatalım. Tamam bunu. Ankara. Niye gelmiyor? Ses gelsin.
Tam, tam frekansla tekrar oyna biraz.
Şuna. Dur dur. Çekeceğiz, takacağız. Hiçbir şey olmuyor.
O da ne? Nostaljik radyo bozuldu mu?
Olabilir.
Frekansı biraz değiştir.
Deneyeceğim. Yardım isteyelim mi teyzemden? <laughs> Aha.
İşte çalıştı.
Bu ne?
Alkış.
Romanya. Romanya'da çekmiyor.
Heh.
Allah'ım ben bunu dinleyemem. Kiev.
Cızırtı olmadan net bir kanal bul.
Ankara tek. Tek Ankara çalışıyor.
Değerli dinleyenler, takvim yaprakları bugün yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi ikiyi gösteriyor.
Haber.
Peki geçmişten bugüne neler yaşanmış?
Ne bilelim.
Hadi gelin tarihte bugüne hep beraber bakalım. yirmi sekiz Ağustos bin dört yüz doksan dokuzda Musul
Kalabilir mi o?
Aha.
Yarımadası'nda
Şuna deneyelim.
Kalabilir mi?
kale olan İnebahtı'yı fethetti.
Kal.
bin dokuz yüz otuz dört senesinde Üsküdar Kadıköy tramvay hattının
K O iki, K O bir çalışmıyor zaten. Şu K O iki, K O bir çalışmıyor.
Oğlum kalabilir mi o?
Kalsın mı? Ama P, P, P U U sıfır çalışıyor.
Tabii tek düzgün çeken.
Yok.
Güzel. Nesrin Olgun Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk Türk kadını oldu.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yedi senesinde yapımı yirmi yılda tamamlanan Kocatepe Camii Başbakan Turgut Özal tarafından açıldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılının yirmi sekiz Ağustos günü Almanya'daki Ramstein Hava Üssü'nde yapılan havacılık gösterileri sırasında İtalya Hava Kuvvetleri gösteri takımının üç uçağı havada çarpışarak seyircilerin üzerine düştü.
Tam bu kadar. Bu kadar yeter bence.
Olayda yetmiş beş kişi hayatını kaybederken üç yüz kırk altı kişi.
Wow. Neler neler yaşanmış, görüyor musun?
bin dokuz yüz doksan bir yirmi sekiz Ağustos'unda ise Ukrayna, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etti.
Yapma.
Silah.